Hayır. Aferin Kira. Hop tamam. Emir abi gel biraz geri de. Salvo. <laughs> Oğlum oradan kuş kalktı şimdi.
Tut. Bravo. Bravo oğlum. Bravo benim oğluma. Bak aferin sana be. Gel. Gel. Gel bakalım. Gel. Gel. Gel benim oğlum. Gel. Gel benim güzel oğlum. Gel. Gel. Aferin sana be. Aferin sana be. Aferin be. <laughs> Bak demek iki taneymiş ondan. Aferin sana Salvo. Aferin. Gel. Gel bakayım. Gel. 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 Gel buraya gel. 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 Gel bakayım. Gel. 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 Aferin sana oğlum be. Aferin sana be. Aferin. Oradan kuş kalktı dedik ya. Arkadan gitti bak kuş. Çukur var ne biçim var. İnsan düşse var ya.
Evet.
Gördün mü abi? Baksana.
Bravo Salvo. Bravo oğlum benim.
Helal olsun.
Aferin benim oğluma be. Aferin benim oğluma be. Oh güzel oğlum benim. Oh güzel oğlum benim be. Aferin sana be. Aferin be. Armutum da yarım <laughs> kaldı ama değdi gerçekten. Aferin sana oğlum be. Sabahtan anormal bir şey oldu. Köpekler duymadı 3-4 tane kuşu. Kuşlar da yükleniyor köpek. Bir iki tur atıyor, kalkmıyor. Acayip bir durum. Kalkmadı kuşlar bugün. Neyse şimdi yavaş yavaş herhalde biraz gezip böyle şey de bırakmaya başladılar. Koku da bırakmaya başladılar. Şimdi köpekler biraz daha rahat buluyor. Sevgili yaban izcileri, sabahleyin ava 3 kişi başladık ama <laughs> tek kişi bitirmek zorunda kaldık. İnanılmaz bir yağmur başladı. Zaten bütün gece yağmur devam etmişti. Biz de malum programın açılışında söylediğimiz gibi kuzeyden gelen kuşlarla batıdan gelen yağmuru buluşturabilirsek Trakya meralarında biraz kuş yaparız dedik. Limitlerden de bahsediliyor hep, azlığı çokluğu. Bırakın biz bu sene limitleri avlamayı görmedik bile. Tabii bu seneye mahsus bir şey olarak düşünüyorum. İnşallah bundan sonraki seneler böyle gitmez. Emin olun çok kötü idi bu sene. En fazla gördüğümüz 10-15 kuş bir günde. Yani vurmak illaki vurmak değil. Tabii avcıyız, avlanmak için geliyoruz. Ama bu zamanlarda günde 30 kuş, 40 kuş, 50 kuş, hele o yıkıldı diye bir tabiri vardır. O zamanlar 150-200 kuş, 300 kuş, 500 kuş görmek mümkün. 10-10, 20-20 kalktığı günler var. Hiç böyle bir şey yok. Bu sene böyle bir şey denk gelmedi. Zaten malum haftaya da keklik avı açılıyor. Bir keklik programımız var arkadaşlarla beraber. Niğde tarafında Güzel bir avlak. Senelerdir gidiyoruz. Birkaç sene üst üste çok yoruldu mera. Geçen sene yasaktı. Bu sene biraz keklik durumunun toparlandığı söyleniyor. İnşallah gideceğiz, göreceğiz. Baharda havalar iyi gitmiş. Keklik popülasyonunun biraz çoğaldığı söyleniyor ama tabii zor bir mera. Yani diğer yerlere göre zor bir mera. Onun için biraz keklik var. Çok kolay bir mera değil. Yine köpeklerimizi götüreceğiz. Köpeklerimiz keklik avında acemi. Yani köpekler zaten genç köpekler. 1,5 yaşında, 2 yaşında bir sezon tam av gördüler. Keklik avını hiç bilmiyorlar. İnşallah biraz keklik de görürler. Onlar için de tecrübe olur. Biz de biraz keklik avı tecrübelerimizi arttırırız. Dedim ki bugün daha farklı bir gün bekliyorduk. Yani sezonda en av olacak gün bugün gibiydi. Ama ne yazık ki 4 tane kuş vurabildik bugün. Olsun, bu da güzel. Önemli olan buralarda bulunmak, bu duyguyu tadabilmek. En azından 3,5-4 saat yürüdük. Bunu başka bir şekilde yapmamız mümkün değil. Güzel bir gün oldu. İnşallah keklik avımız da güzel geçer. Güzel görüntüler çekebiliriz sizler için. Keklik avında görüşmek üzere. Herkese rast gelsin.